Herkese yeniden merhabalar, ben Selin. Bugünkü videomda sizlere minimalizm, yani sadelik ve e, bu sadeliğin içerisinde ilişkilerimize nasıl bakıyoruz bundan biraz bahsetmek istiyorum. Eğer minimalizme ve sadeliğe adım atmak istiyorsanız ya da çoktan adım attıysanız ilişkilerinizi de elbette ki bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Yani bu süreç içerisinde her şeyi biraz ayıklarken kendi insan ilişkilerimizin de nasıl olduğuna bir göz atmanız, bir bakmamız gerekiyor ki hayatımıza bunlar nasıl etki ediyor? Bunlar hakkında bir bilgi sahibi olalım. Aslında şöyle bir baktığımızda hayatımızda enerjimizin büyük kısmını insan ilişkilerine harcadığımızı görüyoruz. Peki buna şöyle bakmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Bu insan ilişkilerinden ne derece zevk alıyoruz ya da bu insan ilişkileri bize ne derece faydalı oluyor? Enerjimizi emiyorlar mı yoksa bize yeniden bir enerji deposu mu oluyorlar? Yani çevrenizde bulundurduğunuz insanlar size iyi geliyorlar mı? Buna bakmak, buna bir göz atmak gerekiyor bence. Ben hayatımı daha sadeleştirmeye başladığımda e, her alanına hayatıma bakmaya başladım. Gardırobuma da bir bakıyorum, eşyalarıma da bakıyorum. E, Bana fazla ne geliyorsa, yani hayatımda ayıklamak istediğim neler varsa bunun içine ilişkiler de giriyor elbette ki. İlişkilerime de bir göz atmam gerekiyordu. Ve yine siz de ilişkilerinizde bence böyle hareket etmelisiniz ki e, tam anlamıyla hayatınızda o dengeyi oturtabilin diye. Ve benim de bu açıdan sizlere birkaç önerim olacak. Hayatınızdaki sadeliği sağlarken insan ilişkilerinizi nasıl düzene koymanız ve insan ilişkilerinize bakış açınızı değiştirebilecek birkaç önerim olacak. Onlardan bahsetmek istiyorum. Öyleyse bu öneriler neymiş bir bakalım. İlk olarak benim bahsetmek istediğim bir şey var. İnsan ilişkilerinde hepimizin dikkat etmesi gerektiği, yani iletişim kurarken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Dinleyici olmak. İyi bir dinleyici olmanız gerekiyor insan ilişkilerinizde. Yoksa sürekli e, muhabbet ederken, karşınızdaki kişilerle sohbet ederken e, iyi bir şekilde dinlemezseniz ya da aklınız o anda o sohbetin içerisinde olmazsa, karşınızdaki insanı dinlemezseniz gerçekten iyi bir iletişim kuramazsınız. O yüzden insanlarla ilişkilerinizde lütfen onları dinleyin, iyi bir dinleyici olun ve bu iyi dinlemeniz karşısında cevaplarınızı o şekilde verin bence karşınızdaki kişiye. İkinci olarak ilişkilerde çok çok önemli bir şey var. Herkes bunu bangır bangır bağırıyor. Hayatınızdaki tüm ilişkilerde bunu uygulamalısınız. Şöyle ki e, çevremizdeki insanlar sürekli bizden bir şey isteyebilir, bizden bir yardım isteyebilir, bir şey yapmamızı rica edebilirler hiç olmadık bir şekilde. Bunu elbette ki belli noktalarda kabul edebiliriz ve o insanlara yardım edebiliriz ya da onların istediği bir şeyi yapabiliriz. Ama e, kendi hayatınızı o insanların isteklerine göre e, oluşturmanız çok saçma bir durum. Yani bunu yapmak da mümkün değil zaten. Eğer hayatınızı karşınızdaki insanların isteklerine göre şekillendirirseniz kendinize ait hiçbir şey kalmaz hayatınızda. O açıdan kesinlikle ilişkilerinizde hayır demeyi öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. E, hayır demek çok çok büyük bir rahatlık. Bunu da belirteyim. Hayır demeyi kesinlikle öğrenmelisiniz ilişkilerinizde. Üçüncü olarak söyleyeceğim şey ise insan ilişkilerinde iletişim kurarken kişilerle, bireylerle az ama öz konuşmak gerektiği. Birinci maddeyi yerine getirirseniz ve o maddeye gerçekten hakkını verirseniz, yani iyi bir dinleyici olursanız zaten e, az konuşursunuz ve karşınızdaki insanların söylediklerini daha iyi bir şekilde dinlemiş ve özümsemiş olursunuz. Bunun sonucunda da siz de daha e, karşıdaki kişiye faydalı olabilecek, daha böyle e, söylemek istediklerinizi, kesin olarak net söylemek istediklerinizi söyleyebilirsiniz. Yani laf kalabalığı yapmadan insanlarla iletişim kurabilmek, o insanların aklını karıştırmadan e, iletişim kurabilmek çok daha faydalı. O yüzden lütfen az ama öz konuşun. Dördüncü olarak bahsedeceğim şey yine ilişkilerde çok önemli bir nokta aslında. Şöyle söyleyeyim. Bazı insanlar böyle konuşmalarını yaparken dolaylı olarak yaparlar ve bunu genelde işte e, ne de görüyoruz? Eş ilişkilerinde görebiliyoruz. Trip atmak mesela Türk kızlarının atasporu olarak görülüyor ama aslında ona neden olan nedir? Onun arkasına da bir bakmak <laughs> gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi e, trip atmanın altında aslında dolaylı e, olarak bir şey söylemek yatıyor. Yani insan ilişkilerinde aslında yapılması gereken şu. Dolaylı olarak değil, direkt olarak ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız, o anki duygunuz neyse ya da karşınızdaki kişiye ne iletmek istiyorsanız direkt olarak onu söylemek gerektiği. Yani karşınızdaki insanların sizi bulmaca gibi çözmesine gerek kalmaması gerekiyor iletişimde, ilişkilerinizde. Eğer bu şekilde direkt olarak duygularınızı, söylemek istediklerinizi iletirseniz karşınızdaki kişiye, böylece daha sağlıklı ilişkilere sahip olursunuz. Beşinci olarak bahsetmek istediğim şey değişim. Kişiler arası iletişimde insanlarla sürekli bir iletişim halindeyiz. Sosyal varlıklarız. Bunun sonucunda da sürekli bireylerle karşı karşıya geliyoruz. Bir insanlar bizim hayatımıza giriyorlar, çıkıyorlar. Biz insanların hayatına giriyoruz, çıkıyoruz. Ve bunun sonucunda da ben şunu gözlemledim aslında. Hayatına girdiğimiz insanların, bu arkadaş olabilir, eş olabilir, dost olabilir, hiç fark etmez. O insanları bir değişime sokmaya sürüklüyoruz. Halbuki tanıdığımız insanları, hayatımıza soktuğumuz insanları değiştirmeden kabul edebilirsek, yani o insanın aslında var olan haliyle kabul edebilirsek çok daha sağlıklı iletişim kurabileceğiz ve o insan da böylece daha mutlu olacak. Karşınızdaki insanları değiştirmeye çalışmayın ve sizi değiştirmelerine izin vermeyin. Altıncı maddede ise belirtmek istediğim şey, yine insan ilişkilerinde bir iletişim halindeyseniz lütfen o anda orada olun. Kafanız o anda orada olsun. Bir şekilde ortak bir şey paylaşıyorsunuz. Eğer o iki bireyden ya da herhangi işte çok bir ortam, çok kişi de olabilir o ortamda. O bireylerden bir tanesi bile o ortamda değilse, yani kafası o an orada değilse, o muhabbette değilse gerçekten bu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Buna emin olun. Ve insanlarla iletişim halinde olduğunuzda, onlarla ortak bir şey paylaştığınız anda lütfen kafanız orada olsun. Başka bir şeyle ilgilenmeyin. Herhangi başka bir durumla ilgilenmeyin. O an orada o muhabbetin içinde, sohbetin içinde olun ki daha sağlıklı iletişim kurabilin. Yedinci olarak bahsetmek istediğim şey de şu ki ilişkilerde bu da gerçekten çok önemli. Biz insanoğlu olarak her şeyi böyle eleştiriyoruz. Her şeyin üzerine bir söz söylemeye gereği duyuyoruz. İşte tanımadığımız insanlar hakkında bile eleştiri yapabiliyoruz. Ama aslında bunu yapmamamız gerekiyor. Biz başka insanları, tanımadığımız insanları bile eleştirdiğimiz zaman beynimizi çok farklı şeylerle meşgul ediyoruz. Bunu yapmak yerine kendi yakınımızdaki insanlara odaklansak, onlarla olan iletişimimize odaklansak aslında kendimize çok daha faydalı olacağız. Ama Bizde şöyle bir şey var. E, sürekli başkalarını eleştirmeye çalışıyoruz. Sürekli başkalarının ilişkileri hakkında yorumlar yapıyoruz. Bunu yapmaya hiç gerek yok. O yüzden lütfen çevrenizdeki kimseyi eleştirmeyin, yakınlarınızı da eleştirmeyin. Herkesi olduğu gibi kabul etmeye çalışın. Ve lütfen insanlara karşı daha hoşgörülü olmaya çalışın. Hoşgörü her şeyin başı bence. Hoşgörülü olabildiğiniz zaman daha mutlu, daha sağlıklı bir zihne sahip olacaksınız. Başka insanlarla beyninizi meşgul etmediğiniz zaman çok daha mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz kendinizi. Lütfen bunu bir deneyin. İnsanları eleştirmeyin ve hoşgörülü olun. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten hayatınıza sadeliği uygulamak istediğinizde ilişkilerinize çok önem vermeniz gerekiyor. Yani dediğim gibi ilişkilerinize bir göz atmanız gerekiyor. Bu insanlar bana iyi geliyorlar mı? Çevremdeki şeyler benim için gereksiz mi? Yani minimalizm de sadelikte sadece maddi şeylere bakmak değil, manevi taraflarımıza da bakmamız gerekiyor. Bu noktada hayatınızda size faydası olmayan, sizin işte enerjinizi hemen size gereksiz gelen insanları da hayatınızda bir noktadan çıkartmanız ve bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Böylece daha sağlıklı, daha böyle mental olarak daha huzurlu hissedeceksiniz kendinize. Buna eminim. Öyleyse bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.